Kur'an ve Özgürlük diye bir küçük çalışmam var. Onu rötuşlarını yapıyorum.
Evet.
Noktalamak üzereyim. Orada bir Hazreti Hüseyin bahsi yazmışım. Bu Ramazan günü bir daha böyle içime ateşler düştü, içim dağlandı. Hazreti Hüseyin, Hazreti Hüseyin yazmak kolay bir iş mi bir vicdan için?
Evet.
Ya bu peygamberin cennet çiçeğim diye koklayıp bağrına bastığı, Allah'ım benim bana sevdirdiklerini Hüseyin'e sevdir. Benim sevdiklerimi Hüseyin'e sevdir dediği bir benlik. Kundaktaki bebesinden yanındaki evlatlarına kadar hepsini katlettiler. 60 küsür kişi Hüseyin'in insanı. Bırakın diyor, beni aldattı Küfeliler, buradan geri dönüp gideyim. Hayır, Yezid'e biat vereceksin. Bunu yapmam ben diyor. Bir talebim yok, ben bırakın gideyim ama biat etmem, biat etmem. Yezid zulmünü, Emevi zulmünü onaylamam demektir peygamber ailesi adına. Bunu yapmam diyor. Ve biliyor öldürülecek. 60 kişi,
Ve öldürülüyorlar.
Hür bin Yezid diye bir adam var. İlk gelen ordunun başında, üstüne gönderilen Yezid ordusunun başında 1000 kişi emrinde, kumandasında. Arkasından Ömer bin Sa'd bin Ebi Vakkas geliyor, 4000 kişilik orduyla. 60 kişi. Küfe yolu. Bu bulunduğumuz yer neredir diyor. Orada muhasara altına alıyorlar. Suyla irtibatını kesiyorlar. Bu bulunduğumuz yer Kerbela derler buraya diyorlar. Kerbela Farsça bir isim.
Evet.
Parçalıyor kelimeyi. Oradan sonucu oradan çıkarıyor. Bir espri. Ya diyor demek kerb ve bela vadisindeyiz. Kerb ıstırap, acı, dehşet, felaket demek. Bela da zaten o manalarda.
Evet.
Kerbu bela diye kelimeyi parçalıyor. Biliyor. Yani tamam ben Yezid'e biat ettim dese mesele yok. Alay ve alay ile gönderecekler. Hayır diyor. Böyle bir şeyi onaylamam. Peygamber ailesi adına ben böyle bir şeyi tarihin önüne koymam.
Sonuç? Hepsini katlediyorlar.
Belki olsaydı, ben şimdi diyorum ya şeytanın avukat, hiç ismini hatırlar mıydık?
Ne olurdu? Hüseyin gayet tabii hatırlamazdık. Ve hakikat adına her ne pahasına olursa olsun zulme karşı çıkma fikir ve idesi yok olurdu. Hüseyin bunu biliyor. Benim başım gitsin diyor ama bu ide, bu gerçek, bu yaşasın.
Evet. Kolay değil, bedeller ödenmeden olmuyor hocam.
Şimdi Kamil, işte kamil insan. Kamil insan Kur'an'ı vicdan yapan adamdır. Kur'an ne diyor? Benim en büyük düşmanım, hayır düzeltiyorum. Tek düşmanım zulümdür. Tek düşmanım. Zulme karşı çıkmıyor adam. Namazlarını ihmal edenin katline fetva veriyor. Ebu Cehil zebanisi, melun.